Anabolic Beats.
10 yıldır yatan çekiciyle Alanya'dan Ankara'ya gelen Lada Vaz projemiz başlıyor sanırım. Vay vay vay. Ben de daha ilk defa görüyorum. Fena değil. Güzel. Burada bayağı bir işimiz var sanırım seninle. Tamponlar ve kromlar gayet başarılı duruyor. Arkadaşlar durum bayağı bir vahim. Şu an telefonla çekim yapıyorum. Aracın freni patlak, <laughs> debriyajı patlak, her tarafında çürükler var. 2 sene önce gördüğümde böyle değildi bu araba. Vay vay. Evet. Yandık vallahi ya. Harbiden yandık. Daha birini toplamadan diğerini aldık.
Saçma sapan işler.
Bir şurada çok çürük var. Burası bayağı bir canımız sıktı ama yapacak hiçbir şey yok. Şuna bak. Ulan var ya, yine aldık başımıza belayı. Vay be RK 103. Bakalım nasıl olacaksın. Araba Alanya'nın artık güneşinden yatmaktan içi öyle bir kokmuş ki rutubetten. Zaten arabayı hep rutubet çürütmüş. Yoksa bu hale geleceğini düşünmüyorum. Orijinal kapı döşemesi ama tabii ki bitik durumda. Camları orijinal. Kendi camı. Sovyet Rusyalı. Sadece ön camı değiştirmişler. Tabii niye değişti, ne zaman değişti bilmiyoruz. Bu arada güzel bir nokta. Bagaj kapalı kaldığı için şimdiye kadar işte Lada'nın farkı. Bakalitleri tertemiz duruyor. Bir de bu Doğan ne jantı çıktı başımıza ya. Adam stetmesine kadar almış.
Güzel. Evet, şurada bir detay gördüm. Lada'nın bagaj lambasının tesisat ucu. 10 yıl sonra ilk yıkama mısın peki? Arkadaşlar kamera için özür dilerim. Kameramız arızalı. Bir yıkayalım dedik. Bakalım durumu nasılmış. Ne var ne yok görelim. Pazar günü ortalık yine kalabalık. Garajdayız. Bugün bir RK ile ilgilenelim dedik. Tuna bırak Tuna. Bırak. Ya sikire bir gitsin bakalım. Sen bas. Bırak. Balta spreyimiz olsaydı belki çalışabilirdi. Bas. Bırak. Ateşleme yok kanka. Ateşleme olsa. Evet. Kaç aydır yatıyorsun? Artık ayaklanma vakti. Gidiyorsun. Arabayı alalı bayağı oldu. Kapı açılmıyordu en son, artık açılıyor. Şimdi aracımızı motora göndereceğiz. Çünkü kaportacı abimiz dedi ki ben dedi bununla uğraşamam. Aracı en azından yürür hale getirin. Ona göre bir bakalım dediler. Arka lastiği falan yeni. Şimdi bunları bir basalım. Çekicimiz yolda. Çekici geldiğinde aracı direkt yükleyip gönderelim. Ve çekicimiz geldi. Aracımız şimdi Şaşmaz'a gidiyor. Lastikleri de şişirdik. Şu an arabada ne debriyaj var, ne el freni var, ne normal fren var, hiçbir şey yok. Göğüs de iyice çatlamaya başlamış. Bunlar nedir ya? Arabayı bari temizleseydik. Ama kapı ayarı şuna bak. Evet. Geçeyim mi ben direksiyona?
Sonra bir sağ yapsana abi lan.
Sağ. Tam sağ mı biraz mı?
Tam sağ yap abi.
Direksiyon sert. Yeterli mi?
Vay RK vay. Tavanın haline bakın ya. Çok işimiz var seninle. RK 103. Biz en son E30 seviyorduk. Ne ara Lada'ya düştük hiçbir şey anlamadım var ya. Gülümse çekiyorum. Evet. Yolun bahtına açık olsun, ne diyelim. Bir an önce toparlanır da inşallah. Ve beklenen gün sonunda geldi. RK 103'ümüzü, 2103 Lada'mızı kaportaya sonunda gönderiyoruz. Ta öbür eski garajımızda gelmişti araç ama kaportacı aramaktan, malzeme aramaktan, parça aramaktan maalesef yeni imkanımız oldu. Aracımızın içini komple söktük. Baya kötü durumlar vahim. Kenarlar olduğu gibi çürümüş komple. Koltuk ayaklarında aynı şekilde çürükler var buralarda. İstanbul'dan Mümin Arda'dan, Mümin abimizden yeni taban sacları getirdik. Rusya'dan sağ olsun bizim için getirdi. Yeni marşpiyel saclarımız geldi. Yani şu 4 parçayı yaklaşık 4,5-5 aydır bekliyoruz. Bu yüzden zaman olarak bayağı bir erteledik. O yüzden restorasyonumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çekicimizi bekliyoruz. Çekicimiz gelecek. Aracımızı yükleyeceğiz. Sonra doğru Hasan Usta'nın yanına gideceğiz kaportaya. Daha sonra yani rezalet, taban sacı <laughs> yere düşmüş. Ulan ya bu nedir ya? Uf uf uf. Durum çok vahim. Yani eski arabanın bitmek bilmeyen çilesi maalesef. Ama harika olacaksın. Elimizden geldiğince toplayacağız. Ustalarımız düşündüğümüzden hızlı çıktı. Kaportaya başlamışlar bile. Çürük olan taban sacını kesmişler komple. Perişan durumda. Bayağı kötü. Direkt çöp. Şimdi ustalarımızın yaptığı taban sacını görelim. Evet. Taban sacını şurayı komple almıştık arkadaşlar. Şu kenar kısmı aracın sağlam olduğu için orayı kullanmamışlar. Şuraları kaynatmışlar. Bu kenar, şu kenar kısma komple yeni sac yapmışlar. Hatta şuradan gösterelim. Şimdi şu köşe yerlerini temizleyip burayla birlikte komple değişecek. Bu da dış kısma gelecek olan marşpiyel sacımız. Evet, buradan oraya doğru devam edecek. Kenar marşpiyeller de çok kötü durumda. Buralarda komple yeniden sac bükülüp sac kaynatılacak.
Bakalım ustalarımızın ellerine sağlık. Şimdilik gözüken durum güzele benziyor. İnşallah devamında da güzel gider. Daha sonra görüşürüz.
Saçma sapan işte. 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 Saçma sapan işte.